Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu çekme amacım sizlere bir bilgilendirme ve YouTube'a tekrardan başlama videosu gibi bir şey olacak. Yaklaşık bir yıldır yokum. Bir yıldır olmamamın sebebi eğitime gittim. Eğitimden döndüm, evlendim vesaire vesaire, yani bir sürü olaylar gelişti ve yeni eve çıktım. Ve yeni evin de odası böyle bir oda. İşte eşyalar var. Yani heyecanlıyım. Aradan bayağı bir zaman geçti. Yani bir yıl, 1,5 yıl zaman geçti. Video çekmeyi özledim, spor yapmayı özledim. Yani 1,5 yılda spor yaptığım çok sayılıdır. O yüzden size tekrardan işte video atmak istiyorum. Tabii ki alet yapım videolarını yapamayacağım. Şu an malzemem yok, öyle bir bahçem yok. Kaldığım yer normal apartman tarzında bir ev. Ama şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki ben bu odayı niye dedim böyle bir spor alanı, spor odası olarak işte kurmayayım. Düşündüm ki böyle bir şey yapmalıyım dedim. Sonra dedim ki işte bunu neden video çekmeyeyim, anlatayım. Sizlere bu video giriş videosu olsun. Bundan sonraki videoda kurma videosu olarak gelecek. Bunun da bilgisini vereyim şimdiden. Hatta merak edenler varsa takip etsin, beğensin, destek olsun. İzlemem gerekiyor. İşte ne bileyim, YouTube'daki o para kazanma şeyim iptal olmuş, her şeyim iptal olmuş. İşte hepsi gerilemiş. Abonem birazcık artmış. O iyi bir şey. Ama yani bir şeyler çekmeyince YouTube'da kapanıyor. Bunu biliyorsunuzdur belki. Destek olursanız çok iyi olur benim için. Çünkü bunları hepsini yapmak bir maliyet, bir uğraş. Çalıştığım iş sebebiyle de fazla zamanım yok. Elimden geldiğince de sizlere zaman ayıracağım. Ve spora başlamak beni cidden çok heyecanlandırıyor şu an. Yani inanın spora başlamayı, spor yapmayı o kadar özledim ki yani şu bir yıl içinde de çektiğim şınav sayısı 10-20'dir yani. İşten, güçten, ondan bundan, işte eğitimden. Yani hep bir sorunla karşılaştım. Yani bu siz herkesin başına gelebilir. Sorun olarak algılayabilirsiniz ya da normal bir şey olarak algılayabilirsiniz. Gelelim konumuza arkadaşlar. Ben bu odayı spor odası yapacağım. Ve bu videoyu da YouTube'a giriş olarak çekmek istedim. Alacak olduğum malzemeler, temel olan malzemeler almamız lazım. Temel malzemelerimiz neler? Rack, ağırlık koymak için, halterimizi koymak için bir rack lazım. Ve bench sehpası lazım. Ve dumbbell ağırlıklar. Hani bunlar temel. İşte ne bileyim yok fonksiyonel aletler, yok cable'lar, hani bunlara zaten giremeyiz. Hem odamız buna uygun değil, hem de maliyet olarak çok fazla. Bunlara zaten giremeyiz. Amacım temel. İşte barfix, şınav, dips. Yani bunları zaten yaptığınızda ister istemez vücudunuz gelişecektir arkadaşlar. Çok fonksiyonel bir şey yapmanıza gerek yok. Yani yarışmaya hazırlanmıyorsanız evinizde işte sağlıklı olmak, birazcık fiziğinizi düzeltmek için bunları yapabilirsiniz. Yani benim de amacım bu şu an. Da evimin hemen şu tarafında salon var ama gidemiyorum işte, yani o kadar yoğunum. Maalesef bu kutuları kaldıracağım. Şu görmüş olduğunuz bu tarafa böyle barfix istasyonunu rack koyacağım. Hemen bu bulunduğum şu kısma sehpa koyacağım. İşte yerlere mat koyacağım.
Ondan sonra dumbbell alacağım. Dumbbell işte ağırlıklar falan alacağım. Yani bunları göreceksiniz. Artık bundan sonra spor odası kurma videosu gelecek. Bunu zaten söylemiştim. Ekstradan programlar gelir. Vloglar gelir. İstediğiniz bir video varsa onu yorum olarak belirtirseniz onu çekmeye çalışırım elimden geldiğince. 9 yıldır, 10 yıldır spor yapıyorum. Yani şu 1,5 yılı saymazsak 9 yıl olur. 2013'ten beri spor yapıyorum. Gördüğünüz gibi formdan düştüm. Ama arkadaşlar öyle steroidle ilgilenmediğim için hani inanın çok fazla bir kayıp olmuyor. Sadece işte derinizin altı sulanıyor ve biraz da yağlanıyorsunuz tabi haliyle kalori açığı oluşturmadığınız için ya da daha fazla beslendiğiniz ya da spor yapmadığınız için kalori arta kaldığında yağ olarak depolanıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Kas hafızası denen bir şey var. 9 yıldır spor yaptığım için kaslarım tamamı erimiş değil yani. Eriyecek bir şey değil. Zaten beslenmeniz iyiyse kas erimesi kolay kolay olmaz. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrar dönüyorum YouTube'a. Bundan sonra bu odada beraberiz. Bu odada videolar çekeceğiz, vloglar çekeceğiz, challenge'lar çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda kurulum yapacağız arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.